Çalışmak, keşfetmek ya da savunmak için bildiğimiz yöntemlerin geçersiz olduğu bir yerdeyiz. Işığın, basıncın, sıcaklığın değiştiği, hareket ve iletişim kabiliyetlerimizin sınırlandığı bu ortamda varlık gösterebilmek ancak yüksek teknolojilerle mümkün. Burada yönümüzü bulmak da, tehlikeyi tespit etmek de sonar ses dalgalarını okuyabilmemize bağlı. TÜBİTAK BİLGEM tarafından geliştirilen Milli Üretim Entegre Sualtı Savaş Yönetim Sistemi, bilgi çağını yakalamış, teknolojiyi üreten ve geliştiren tarafta yerini almış bütüncül bir vizyonun ürünü. Denizaltılarımızın keşif, savunma, muharebe ve arama kurtarma yeteneklerini modernize eden gelişmiş bir yazılımsal ve donanımsal çalışma olan MÜREN S Y S'nin tüm sistem mühendisliği çalışmaları Türk mühendisleri tarafından gerçekleştirildi. Durumsal farkındalık ve modern silah angajmanında çağı yakalayan yerli ve milli sualtı savaş yönetim sistemimiz, TÜBİTAK BİLGEM Sualtı Savunma ve Akustik Sistemler ekibi tarafından denizaltı filomuzun hizmetine sunuldu. MÜREN S Y S ile ülkemizin sualtı savunma ve muharebe teknolojileri geliştirme alanındaki gücü ve etkisi artırıldı. Türkiye artık sualtı savaş yönetim sistemi geliştirebilen sayılı ülkelerden biri. TÜBİTAK BİLGEM.